Beynim yok. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru yapacağız. Bugün sizlerle birlikte bugün, evet doğru videodasın çünkü bugün götüm parmak. Bugün sizlerle birlikte Granny üç oynayacağız. Her yerde bana söylediler Granny oyna, yorumlar her yerde. Hatta anamın numarasını da buraya yazmışlar, Emirhan Granny oynasın. O yüzden Granny üç oynayacağız ve size bilmeyeceğiniz bir bilgi vereceğim. Normalde bütün Granny serilerini bitirdik ya Extreme modda. Granny üçü bitirmemişiz. Öyle bir video yok. O video bu video. Allah izin verirse inşallah. Videoyu geçmeden önce size edit medit daha yapmayacağım. Direkt video like at. Abi like at lan, ne olacak lan, bir like atacaksın lan. Taş taşı demiyorsun sana, like atacaksın. Like de attığına göre direkt videoya geçelim abi. Bebişim, bebiş. Extreme moda burada aldığımı görüyorsun. Direkt başlayalım, hatta Slender'ına da olsun çünkü bize en zor mod lazım. Bitirdikten sonra Granny direkt silerim büyük ihtimalle. Intro izlememize gerek yok. Geç biliyor zaten. Boktan boktan bir açılış, ondan sonra kapıdan içeri giriyor ve götünü parmakla. <laughs> Ben buna niye asma takılı bilmiyorum. Oynamayalı bayağı unutmuşum. Yani her şeyi unutmuşum moruk. Buraya saklanıyoruz, tamam mı moruk, bunu unutmayalım. Şimdi o bütün o taktik... Ay dur, buraya girmek, şu lavuk ötüyordu, hatırladınız mı? İnşallah hatırlamışsınız. Evet, şuradaki öcünün yanında bir şey var mı? Yok. Ama dur, buranın yanına kaçabiliriz. Bunun yanından oraya sığıştığımız zaman görmeyebiliyor bazen. Ve şu an extreme moddayız yani, full kaçış oynayacağız yani. Hep R yapacağız. Yoksa bize mokoko yapabilir bu her an. Nerede gırt sesi ediyor bilmem ne, hepsini unutmuşum. Ama ben o kadar unutmadım yani. Bir Granny baba pornosu. İşte bundan bahsediyorum. Oha, nerede bu moruk? Allah'tan bugün sakinim. Bugün bakımımı yaptım. Tutumu deldirdim. <laughs> O yüzden bir sorun yok şu anda. Oğlum ben kel miyim ya? Bu arada saçım hayvan gibi dökülüyor. Hayvan gibi kelleşeceğim. Eski Emirhan, kel Emirhan geri dönüyorsun falan filan diyorsunuz. Gerçekten geri dönecek. Orospu çocuğu. İçimde bir sıcaklaşma oldu. Bilen bilir, bilir biliyorsan yorumlara yaz. Tamam. Ben niye bir hareket yapıyorum ya? Tamam, gölgesini gördünüz. Şuralarda. El hızlarını gördün mü? Ya siktir git koyayım ya. Tamam kral, bir şey demeyeceğiz de bak bu mümkün değil mesela. Belki koltuğun altına girdim amına. Bu ne şak diye bulmuşluk. Baştan oynamak istiyorum. Ekstrem modda tekrardan. Gene başladık, gene başladık, gene başladık. Video mutlu huzurlu giriyoruz. Sıçarken Sıçarken mi? Çıkarken bayağı kötü oluyoruz yani ben. Bağırdıktan sonra hani hiç iyi olmuyorum yani. Kafam bir milyon oluyor. Zirzop oluyorum, sonra gidip Kadıköy sahilde içiyorum. <laughs> Derken şaka yapıyorum tabii ki de. İçmeyin, içirtmeyin. Şuna bir çözüm bulsunlar ya, böyle ömür geçmez ya, söyleyeyim ha. Yaşlılık sebebi ya. <gasps> Ananın amma. Bak her seferinde içim sıcaklaşıyor. Oha bu ne lan? Bu nereye diye? Ha ha şey, trenin e, şeyi. Çünkü bak şimdi size bir taktiksel bir çalışma göstereceğim. Bunu buraya attık mı? Ben böyle kaçtık. Bu Granny davarı gidecek oraya ve biz de kaçacağız. Tamam sen bye bye. Relax olacağız. Hurdacı siktir git. Bu saatte hurdacı geçmez ya. Bu saat ya, saat akşam beş ya. Yes!
Ananı avradını sikeyim senin. Aa, götüme sok, ne olur vurma öldürme. Namlu ucunu görüyorsunuz mu? Ama <laughs> bir daha başlasa. Oğlum ölmek istemiyorum, çok sinir edici bir şey. Bu sefer ciddiye alacağım. <laughs> Hiç öyle gözükmüyorum değil mi? <laughs> Şuraya var ya o kadar üşeniyorum ki yok su toplayacaksın da buna koyacaksın da buna da götten hiç uğraşamam. İlk nereden kaçacaksak kaçalım. Trenden olur, kapıdan olur, bir yerden kaçalım da. Selamünaleyküm. <gasps> Ananın amı. <laughs> Oğlum altıma ne ne açtık ya? Kaydım giderse hepinizin anasını. Ses, ses kayıt gitti mi, burada mıyız? Tamam. Ya abi inşallah kayıtta sorun çıkmaz. Vallahi ömür törpüsü olur ya. Hangi tuştu o, bir daha basmayacağım ona. Dışarı kaçsak bence, koş. Ya sikerim senin kızını da. Dur şurada bir saklanalım abi. Şuraya mesela ufak bir pencere koysalardı mantıklı olmaz mıydı? Hani buradan keserdik sonra oradan içeri dalardık falan. Gözümde toz var be. Şu an burada. Şu an burada, bu tarafa gelirse mokoko. Abi gözüm. Selam. Ananı s- Aa. Aa. Ne olur yapma. Tamam. Kaç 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 kaç. Ya sizi sikerim bak tek tek ha. Şu an tek düşündüğüm kayıtta sorun var mı? Ne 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 kapıyı kapattım yarram ne? Ne? Sonra bir daha niye çıkıyorsun oluyor. Çıkacağım abi çünkü siktir boktan ölümler yapıyoruz ya, burada ölüyoruz. Başla direkt. Bak ekstrem mod. Nereden gittim baktım ya. Bu yüzden Granny üç istiyormuşsunuz moruk. Başka istediğin oyunlar varsa yorumlara yaz. Granny'de yani takılı kalma. Sanki oynamayacağım diyorum ya. Sarmazsa oynamam tabii, o ayrı olay da. Aç hadi aç aç aç. Ayıcık var lan, dur elleme elleme. Ağzımıza sıçar burada. Abi sesi şu an bende çok fazla var. Sizde büyük ihtimal kısarım çünkü çok fazla ses geldiği için. Ya şuradan bile çıkamıyoruz ya. Bug'larımız acaba burada çalışıyor mudur? Mesela uyuyor, uyuyor. Ama Granny nerede? Nerede uyuyordu lan bu? Versene şunu. Allah razı olsun. Sen uyuduğuna göre karnını vurabilirim. Karnına iki türlü vururum bak. Ya yarram sen niye uyuyorsun? Ya mermi bulurdum. Ben niye Grandpa'yı vurmadım ya? Bak gene boktan sebep çıkacağım ha şimdi ha. Olsun lan, biz dört günde de yaparız amına koyayım. Yapmazsak götümüz lazım. Bug'lı yapacağım ya. Bitirdim mi bitirdim moruk. Bug'lı maglı bitirdim. Ama Steam Granny bu ya. Dışarı kaçtım. Dışarıda bir iki bir şey yapabiliriz. Burada arabada bir şey mermi var. Yerde bir sis duman. Ananı sikim, kapı açık. Ay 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 o neydi o? Ha? Yalayım mı ha? Şu kapıyı kapat da. Kodumun çocuğu. Bir daha öldürsem çıktığım zaman Slenderman'i kapatacağım. Weapon. Sizi ben bir... Bir yerden geliyor ama ayak sesi var sadece. Ya bu ne bu korkaklık ya? Korkanı çocuğu olmuyor ya. Derken sesim bile titredi. Anladın? Gördün. Oğlum Weapon neredeydi moruk ya? Bilen var mı? Weapon bir odadaydı. Aa Weapon yok. Unuttum şu an ha. Tahta koyuyorduk oraya.
Bir şey gördün mü moruk? He? Acaba buradan Granny beni görse. Ay pardon, Grandpa. Hey! Vursa diyecektim de gör bakayım. Vurur mu, vurur mu? Ananı sikim sıkıyor lan ibneye bak sen. Oradan denk getirirsin zaten sen. Anladın mı? Oğlum bana weapon'ı bulun ya. Mesela şöyle ümüğünü sık böyle, ümüğünü sık. Al elindekini. Bak mesela. Buralara gelinmiş. Kapı açık. Buralara gelinmiş. Nereye gidiyorsun? Dalayarak git. Söylemeye mi gidiyorsun? Aa, söylemeye gidiyorsa hani o yetişemiyor ya. Eşine söyleyecek, o da beni pompalıyla vuracak. İnciliği görüyor musun? Bak inceden bakıyorum. O da beni inceden görürsem. Huu, oğlum o göz ne lan seni? Şöyle aşağı atayım ya. Grandpa bayağıdır gözükmüyor. Horlama sesi de yok. Hadi lan bitireyim lan. Tekte bitireyim ne olur ya. Ananı sikeyim. <gasps> Ay ananı avradınız. Granny gördünüz mü? Bak gördünüz şimdi. Abi şöyle aşağı kata atlama vardı, ben bir ara yaptım da Steam'de değildi büyük ihtimal. Lan kaldık burada. Vallahi gidemiyoruz ha. Aa dur, aşağı kata kendimi sipariş etsem nasıl olur? Öldük mü lan şimdiye kadar? Bayağı uzun zamandır ölmüyorum. Çok tehlikeli sularda yüzüyorum şu an. dört mü üç mü? Çıkmazsam or. Çık. Çık. Ya çık! Zaten bu iki daval bana yetiyor. Üstüne bir de Slendrina var. Bu videoda inşallah biter. Gerçekten biter. Ve büyük ihtimal kıl payı bitireceğim. Şu an geleceği görmeye çalışıyorum falan filan. Böceğe benziyor. Şimdi burada ne var? Şu ötmesi oç. Hiç ölmek istemiyorum. Şu an ses çok fazla benim. Bahane. Öt yapacak bir şey yok, öt. Mesela burada bu ne? Oha bu ne kafam. <gasps> Ananı avradını. Açık değil burası. Ölüyoruz mu? Gözükmüyorum şu an. Şuradan bak hele öyle. Ne kadar uzunum lan. Ya hayır ya. Siktir git abi yanımdan ya. Yardırmamız lazım. Önümü kapatıyor. Siktir git şimdi. Sen de. Oğlum. Hemen şuraları hızlı hızlı, onlar oradayken hemen şu ses çıkarabilecek yerlerde otururuz buna. Tamam, koş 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 koş. Şu fuseyi takalım, ne olduğunu bilmiyorum. Taktım. Ne oldu? Elektrik yok. Hay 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 ananı avradını sikti mi çocuğu? Ne kadar hızlı geliyorsun ya? Lan ses seda yok ki. En son sesi orada gıcık gıcık taktı. Ağlama diyenler vardır aranızda. Burada aklım oldu düşünüyorum şahsen. Şu an sıçtılar planıma, bir kere de boşu öldük. Ya bir ölüm ya, yani yüzde yirmi demek oyunun ya. Oyunun yüzde yirmisi piç oldu demek ya. Hemen daldık. Ya bu odada da bir bok yok bu odada. Rastgele bu odaya girersen inanırım ki sen bir oçsun. Bu odaya girme, aşağı git, aşağıdayım bak. Burada burada. Aa burada. Sesten anlıyorum. Ya siktir git lan! <laughs> Bu ne ya?
Ya siktir git lan! Siktir git harbi ya! Bak Allah çarpsın çıkarım bak şimdi. Şimdi çıkarım bak ha.
Siktir git.
Kafan gözükmüyor senin bak. Kafan gözükmüyor, kafan ok. Amına o kafan, o kafanı siktim var ya o kafan. Gözükmüyor senin daha ya. kırk kere gir çık yaptım ya. Bak akıl kar bak. Akıl yok. Akıl kar değil. Bak onun kafası merdivenin burasında. Daha benim açımda değil, hani görüş açısında değil. Hemen müzik giriyor ya. Bir daha çıkmıyorum. Bitti bitti bitmedi, ben gene başlığa bitirdim <laughs> yazarım bak. Bak gene sinir sikeceğim. Ay bu kapıyı zorluyor. Gördün mü? Kapı titriyordu. Ay ne yapacağım ya burada? Crowbar'ın damına dayarım. Zaten beleş bir tane şey vermiyor. <laughs> Ya siktir git lan! <laughs> Sinirden gidiyorum. Bak yemin ederim çıkacağım, kapatacağım videoyu. Allah belanı versin, sinirden gidiyorum. Götüne girsin o orospu çocuğu. İleri doğru git. Buraya gitme. Buraya geliyor. Annesiz olduğu için buraya geliyor. Abi ciddiyim. Burada ne işin var senin ya? Buraya atsam kaçsam ondan yok. Duymuyor sar köpek pit. Biri dışarıda ama hangisi bilmiyorum. Allah'ım. Allah'ım koru. Ne ya? Padlock değdi ya. Ananı buldum sizi. Bekle şimdi weapon'ı bul şimdi. Koş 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 koş. Dur şuraya dayak. Bir bok yok. Ya nasıl kral ya? Birinizi açalım demedi mi ya? Neyse şunu aç şuraya, odun bulalım sonra. Odun lazım. Ayıcığı da götünüze sokacağım, bekleyin siz. Bekleyin bekleyin, işime yarayacak bu. Bir zaman işime yarayacak bu. En üst katta dursun şöyle, dur yanlış yaptım. Delir delir. Delirin lan. E, delirin lan.
Lanet olsun! Kes sesini! Hey, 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 sakin olun.
Oğlum bıraktım gidin ya. C E. Ay giremedim. Bir şey diyeceğim. Neyse başar. Ben kendimi aşağı sipariş edeyim hemen. Şimdi buralarda bir şeyler bulmamıza bakalım. Çünkü bitireceğim ve söz verdim size yani. Allahu Ekber. Tamam. Şimdi bunu üst kata çıkarmak var. Ananı avradını. Dolabın içine saklanıyor mu? Hayır. Granny oradan gitti diyelim. Dur, açımda olsun. Patlarız. Net patlarız. Net ölürüm. O yüzden böyle dışarıdan gitmeyi düşünüyorum. Koş. Ananı. Koş! Ananı. Şimdi <laughs> Erman Toroğlu'na döneceğim şimdi. Bu daha gelmedi. Dönüp fırlasam kapıyı kapattım mı? Bu zaten gördüğü yerde bana pompalıyı dayamaya çalışıyor. Yavaşlayacak orada. Kapıyı tıkadım. Dışarıda kaldım, dışarıda kaldım. Dışarıda kaldım. Güzelim planım orospu oldu ya. Daha iyi bir plandan sonra daha iyisi yapılamaz. Ama ben weapon'ı nerede düşürdüm biliyorum. Ananızı sikmeye geliyorum belki. Taş toplayalım abi. En azından elimize bir silahımız olur weapon'ı topladıktan sonra. Bunu üst kata çıkarmak var. Aa, altıma sıçıyorum. Weapon buradaydı. Weapon buradaydı. Ağzınıza sıçtım şimdi. Aç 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 aç.
Hanginiz bana bir şey de... Am Aa! Bir insan bu kadar kaliteli ölemez. Bu kadar kaliteli, bu kadar profesyonel bir ölüm yaşayamaz. Üst kattaydı, lanet olsun. Lanet olasıca. Sıçmık. Biri bir kapı zorluyor zaten. Vuramaz ki. Bak amına kodumun benim. Bak örnek verin bak ananı avradı. Elinde tüfek var tamam bak. Elinde böyle tüfek var mor. Bak ben aşağı doğru iniyorum. Öyle vurman lazım bak. Eğilip vurman lazım, anladın mı? Direkt böyle üstten vuramazsın. Duvara çarpar o kodumun mermisi. Ya fizik denen bir şey var, Allah belanı versin ya. Neredesiniz ya? Tamam ağzın a benim. Allah'ım elim ayağım. Ananı bak kendimi sikeceğim. Bak, Allah çarpsın kendimi boğacağım. Yemin ederim sırf. Allah'ım sırf size söz verdiğim için. Son kez daha deneyeceğim. Oldu oldu olmadı yemin ederim. Silmenin hadi ya. Sesim mesim ne var ne yok hepsi gitti ya. Beş hakkımız var. Tamam mı? Aklımız ya var bizim aklımız ya. Lan zeki insanım ben ya. Yapabiliriz ya. Aç şunu da. Kurtul kaçmak planlam falan filan. Buraya mı geliyorsunuz lan? Açtı bak açtı. Benim açtığım kapıyı tekrar kendi kendine açtı. Nereye saklanacak? Geliyor şu an. İncelikten bakıyorum. on saniye içinde burada. on, dokuz, sekiz. Nerede lan bu kapıyı açıp geri mi gitti? What the fuck? Götümün ne kadar kasıldığını size anlatamam. Göt kasılması tıp dilinde korku yani, anladın mı? Ya da halk dilinde neyse. Bu odaya girer bunlar şimdi. Böyle böyle bitireceğiz. Size yapacak bir şey yok. Ağzına sıçıyor. Biri bir tane kapı açıyor. Ben daldım bir anda. Şöyle mutfağa kafa girsem.
Amını yarrağını sikeyim.
Bir daha başa aldım. Bak bura can yakıyor. Hadi. Ver lan. Ver lan. Bir şeyden başlayalım. Ver. Trenin direksiyonu yani o artık neyse. Ver bana kral. Buraya kesin güncelleme gelecek bu arada, demedi demeyin. Gel götüm yapış. Ya siktir git lan. Hayır. Ben ne bok yedim burada? Ben ne bok yedim, şunu düşürdüm. Daha çok küçük şu rafa gir. Gördün mü kafasını? Burada normalde kapalı değildi yani. Zor mod aldığımız için kapandı. Koşun lan. Koşun lan. Koş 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 koş. Burada ne var ne yok. Yaptığımız yaptık. Yapamazsak sıçtık. Ne var burada, bir bok yok. Burada ne var? Burada ses yapmayalım hemen koş. Üst katlar çok zor oluyor çünkü. Bu ne ya? Oo! Kablo nereye takacağım ya? Trene miydi? Koştum aşağı. Koşmadım gerçi işte bir şekil. Water diyor. I what? <laughs> Ağzınıza sıçtım siz. Taş toplayalım. Kabloyu buraya takacağız, hatırladım bak. Kabloyu burada bir içeride bir yere takacağız. İnşallah. Nedense hep bu kapının orada denk geliyoruz birbirimize ya.
Odun burada. Görmedi, görmedi, görmedi. Vallahi görmedi. Bak ne dedim ben? Bak ana... Olmuyor. Bütün zekamı birleştiriyorum, olmuyor. Ya olmuyor kral, ne yapalım ya? Koştum hemen. Öldüğüm yerden koştum, al. Ver şunu bana. Koş. Şurası çok sıkıntı yer. Meydan taraf çok sıkıntı yer. O yüzden oralara çok girmeyeceğim. Çok değil, direkt girmek, girmemek benim için daha iyi. Böyle de yolu uzatıyoruz. Granny burada. Granny burada. Grandpa'da uyusa mesela çok muazzam şakşaki bir olay olacak. Işınlanmayı mı buldun amcık? Burada ses çıkıyor muydu? Ananızı siktim lan sizi şimdi! Çabuk ver! Lan versene anasını! Bak ananı... Taşlarım gitti mi? Gitmedi. Siktim ananı. İki saat açamadı anasını, avradını, ölüsünü, dirisini, varlığını, yokluğunu, elmişini, geçmişini, yedi sülalesini öptümün evladı ya. Bu odaya girme. Ya ananı. Bir şekilde kaçmam lazım. Kapıyı açık bıraksaydım daha iyiydi ama görürdüm. İkisi de burada değil. İkisi de burada değil. İkisi de ananızı şimdi var ya. Ara! Bak yemin ederim çıplak oynayacağım. Allah belamı versin. Abi böyle bir şey olamaz, olamaz. Bak olamaz, daha yeni gittin kral. Daha yeni gittin. Oralara ara bir bak orada mıyım diye ya. Kesin bitiremedik ya. Ne, duymak istemiyorum ya. Bak onun gelişi, yemin ederim gelişini gerçekten olacak. Şöyle patlatacağım bir tane ya. Korku oyunu mu oynuyoruz ya? Sinir etme bir oyun anladın sen. Onu mu oynuyoruz belli değil. Korku oyunu mu oynuyoruz? Yoksa sinir edici oyunlar mı oynuyoruz? Ben çözemedim bu. Urus. Bakacağım size buradan. Şuradan delikten bakacağım. Kaydınızı gördüğüm an fırlayacağım. Ama eğer orada bir yerde bir yere durur da geri dönerseniz o zaman işte başlarım, tamam mı? Siktir git. Yürü. Zaten sen soru değilsin kral. Granny sorun. Orospuluk yapıyor.
Five minutes later.
Grandpa neredesin be? Kaşarın evladı. Neredesin sen? Sen neredesin? Oo paşam. Grandpa gelecek az sonra. Ne ne? Ya <laughs> bak sinirden gülüyorum. Eline ne geçti kral? Ya buraya girdi çıktın. Eline ne geçti? Bak yukarı katı geri çık. O odaya girmediğin sürece senin o ananı basacağım. O anana basacağım. Hah tamam. Aç aç. Neredesin oğlum bak. Bak elim ayağım titriyor. Neredesin? Gel gel, duydun beni. Amına kodum çocuğu. Grandpa nerede? O aşağı indi. Onun tabancasını aldıktan sonra karını öldürdü. Karının hakkını verdim, gelsene. Karının hakkını verdim lan. Ver şunu bana. Mermiler patlar. Bu silahı ona vermediğim sürece hiç bok yiyemez o. Tamam oh be. Bunlar doğmadan evvel. Bak hemen doğdular. Ama nerede?
Lan nerede yürüyorsunuz? Aa! Vuramadım. Sizin var ya, Allah bin belanızı versin. Bu Granny üçü de dava edeceğim ya. Ya aklınız alabiliyor mu böyle bir senaryoyu ya? Kral ben şunu bir alayım. Son gün zaten. Ne bok yiyeceğim ki zaten. Dur. Taş toplayayım bari. Dur. Bir tane çektim. Ver lan ver. Taş kıtlığı var sanki koca dünyada. Taş ver ya. Bak oynayamamam beni daha çok sinir ediyor. Gene burada denk geleceğiz. Ben Emirhansam burada denk geleceğiz. Ve ben de vuracağım bunları. Ay Allah belanı dedim ya. Tutmaz ama. İstedim ya öyle bir şey. Tutmaz. Uyuyor mu lan? Neredesiniz? Ben bir şey göremiyorum buralarda. Aa geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Siktir git. Bir taş attık sen de hemen bayılma ya. Dur şu kuşu vurak ya. Kuşu kuşu. Elinde ne varsa. Kalk git lan buradan. Nasıl bir şey olmuyor? Kocaman Granny bayılıyor burada ya otuz saniye. Bir taşı piç ettik şu an. Oldu mu yani bu? Grandpa'yı bul bana. Grandpa'yı. Granny değil. Ya nerede bunlar ya? Ya nerede bunlar ya? Allah'a emanet.